<laughs> Arkada bağırana bak. <laughs> Ya güldüğüme bakmayın da. <laughs> Korkunun orijinal sesi amına koyayım, sese bak. Hiç gülmeyin gülmeyin. Ayıp oğlum. Adam korkuyor orada. Lan! Bunu hatırlıyorum, böyle bir şey izlemiştim.
Hey! Over here! Hey, Moose! Oh. Oh, come up here, come up here, come up here!
Ha, bunu izledik geçen gün.
Come up here, come up here! Come up here! No, no, no! You're, you're good, you're good, you're good.
Çok korkmuş kadın ya. <laughs> Ne bağırıyor baksana korkudan.
狠不狠，铁子们？
Oy kasırga ya.
这咋的了？这是啊！疯了！
不是，哎呦我的妈呀！走这儿来了这，哎呦我妈呀，哎呦妈呀！
大龙卷龙卷风，看着，看根儿底下大龙卷风，太他妈吓人了，我操！
Oğlum çok felaket ya. Commander Logar yüz lira yollamış. Elindeymişken bunu da eyvallah kardeşim. Ali yirmi beş lira yollamış. Selam abi, animasyona ihtiyacım var mı? Aylara ayrı ayrı V S. Geçiş animasyonu. Teşekkür ederim arkadaşlar donate atanlara.
好，这个这下我们大桥。
Yakalayanlar yakalamış. O araba kurtulmaz oradan. Allah'a emanet.
Aa takıldı. Hayır. Oğlum bir dur. Uy oğlum var ya. Enderman sandım lan sağdakini. Çığ geliyor bir yerden. Yeminle çığ düşecek bak. Yok abi adamların depremi bile şey yani hani. Ha, yedi şiddetinde deprem oluyor orada gene bir şey olmuyor yani adamlara. Çok.
Oo.
Türk mü lan bu?
Kazanın kralı beyler, kazanın kralı son
<laughs> İşte ama bizim Türklerin yorumu bu olur zaten. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Şeyini, olayı.
Kazanın kralı beyler, kazanın kralı son saniyeler, son son. Yoksa şu an bu otel yoktu. Böyle bir şey yok ya. Semih. O ne oğlum? Dur tek.
Çil takılalım mı abi? Çil takılıyor zaten şu an. Fark ettiysen ben böyle bir mayışık haldeyim. Abi şuna kapılıp da boğulmamak elde değil ya. Bina değil lan, gemiydi o. Yük gemisi. Konteynerlar. İnsanın koşası geliyor değil mi oradan? İşte biz o yüzden ölüyoruz hep. Bin liraya koşarım. Bak senin kafanı hayal ettim şu an şurada. Şurada bir yerde kafanı hayal ettim böyle süzülürken amına koyayım. Bin lira. Bak gidiyor adam.